Evet arkadaşlar, uzun süredir Territoral İO videosu gelmiyordu. Evet, ve bugün Territoral İO oynuyoruz. İsmimizi ne yapalım? Sonra senaryo mu? Senaryo ne? Bu ne? Ne oldu? Hiçbir şey. Abi internet de var. Oynayamayacak mıyım? Abi, hadi. Her şey bir şeyler yapıyorum ama. Şu Ankara'dan başlayacağım. Hatta İstanbul.
Uy, hemen genişledik. Şimdi buraları Fatih'e olacağız. Umarım normal modda oynuyoruz. Bir İstanbul fethedelim. Sen hayırdır? Kafama böyle takılamıyorum. Eyvah. Eyvah. Gel bakayım sen şöyle. Sen de gel. Güzel. Kıbrıs. Osmanlı'da Kıbrıs. Kırım. Kırım. Asla. Güzel. Ha, şöyle bir Memlük alıyordu. Çok boş yaptık. Sadece toprak ele geçiriyor. Aldık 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 aldık. Sen hayırdır kardeşim? Uf. Abi şu an Osmanlı olmadık daha. Şuraları alacağız. Of, Osmanlı'nın sınırlarını anımsattı. Hatta adaları da alalım. Bir bana saldırıyorsa söylesinler abi. Sen hayırdır? Bir, bak bu sefer bir şans veriyorum. Odaya kim bana saldırıyor? Sen hayırdır? Abi gerçekten. Ulan sen hayırdır? Sen bana mı saldırdın az önce? Amerika'ya girelim biraz. Şuradan gireriz abi.
Sen... Kim bana saldırıyor? Lan. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Normal çok zormuş. Kolay yapalım. World Play. Nerede başlayalım? Abi Türkiye'yi boş bırakıyorlar bana. Bu sefer affetmeyeceğim. Başladığım gibi de alacağım abi. Full burada. Hadi bakayım. Acımadan al. Ne varsa kim varsa da alıyorum abi. Saldır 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 saldır. Çaynak. Biraz da buradan camı kur. Canım ne isterse onu yapar.
Şöyle bir İtalya'ya kuşatma altına aldık bile. Şuraları da alalım. Hop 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 hop. Lan ters bakmayın kardeşim. Ya kim saldırıyor ki saattir bana? Benim ordum niye bu kadar küçük? Sen hayırdır kardeşim? Şşş, sus sus sus. Bana öyle ters hareketler yapma kardeşim. İkinci mi olduk? Devam. Sömürmeye devam. Peki, abi şu süper güç var ya. Ah, payımı alacağım, payımı almam lazım. Bir an önce o birinciliği almam lazım. Eyvah. Olan oldu abi. Kaybediyoruz. Oha oğlum nasıl salmaz? İşte. Kaç kaç kaç. Kaç. Tamam. Hadi işte. Şansımızı denedik. Demek Türkiye'de başlamayacağız. Başladığın gibi daha. Da.
Alıştık böyle olaylara. Şimdi biraz Asya'ya yönelirim bu sefer. Güzel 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 süper güç olduk bile. Sus. Asya'ya yönelirim. Hı. Saldır. Bak bu sefer gözümüz açık davrandık. Önümüze geleni saldırıyoruz abi. Kim varsa dal abi. Hatta Amerika'ya da gidelim. Abi ya. Akıllım benim. Akıllım benim. Karşımda yani tüm bir adayı almış birisi var. Dünyanın en büyük adası komple kaplamış olan birisi varsa bak biraz da buralara yönelelim. Çünkü canım istiyor. Hı. Şöyle Tayvan'da. Sana ayırdım. Adaları. Lanet olsun, bu tüm adaları nasıl alacağım? Sen de gel. Canım istiyor. Buraya da gel. Gel buraya. Kim saldırıyor bana? Kimse saldırmıyor.
Ay. Şimdi 48 milyon. Bak bak bak. Bunda 40 bir tane gemide 40 milyon asker olabilir mi? Evet, 34 milyon pikseli alıyoruz şu an. Aynen öyle. Nereden gidiyor oğlum bu gemiler? Filipinleri biraz Tayvan'a da alalım. Bu bize yan bakıyor. Sus. Ve yerine otur. Hadi bakayım. İki ülke kalmış. Boş boş boş. Kimsiniz oğlum siz? Hadi bakayım. Diğeri neredeymiş? Ne? Bu ne? Bu ne? Senin gemilerin nereye gidiyor abi? Sorması ayıp. Yani bu gemiler abi sen nereden çıktın? E buldum lan seni. Şöyle geliyorum abi. Tamam. Ve tüm dünyayı aldık. Şu an 74 milyon piksel alabilirim. Dünyayı ele geçirdik. Sonraki videolarda görüşürüz.